Sürekli video olmuyor ki kanaldaki izlenmeleri de görüyorsunuz. Hazır buraya gelmişken abone olursanız falan filan işte. Cart curt onları da geçtim. Geri geldim şu kaldığımız yerden. Chainbase'den devam edelim. Buraya sadece çoparlar biliyorsunuz OKEx borsasının cüzdanını bağlatıyorlardı başta. 3 gün öyle kalacak demişlerdi. Ben ne kadar kazandığıma bakamamıştım. Şimdi bugün, daha doğrusu dün açıldı artık. MetaMask'ınızı falan buraya bağlayabiliyorsunuz. Chainbase'e bağladığınızda işte ne kadar kazandıysanız yazıyor. İşte gidiyorsunuz, claim ediyorsunuz. Tabi orada bir çakallık yapmışlar. Ben claim ettiğim için, gördüğüm için söyleyeyim. Claim and stake diye bir tuş var. Yani tokenlerini al ve stake'e koy diyor. O tuşa basmayın. Altında da bir de claim tuşu var. Sadece ayrı olarak. Yani alıp en üstteki tuşa basarsanız tokenleri çekemezsiniz. Hemen stake'e koymuş olursunuz. Aklınızda olsun. Ha, bu C token ne kadarmış ona bakalım. İsmi de güzelmiş C token ne amına. Chainbase gel. O 435. sırada. Market cap 80 milyon ha. Acı iyisin ha. 0.50'lerde miymişsin? Vallahi o zaman 310 tanesi ne ediyor? Maşallah sen oha bayağı pumplı. Ben kendi kendime şaşırıyorum video içerisinde. <laughs> Wow. Wow, beni göt ettin proje sen kim pumpladı oğlum seni bu kadar? Maşallah maşallah, ben bunları sattım mı lan? Umarım satmamışımdır. Hatırlamıyorum dostlar, bakmam lazım. İnşallah satmamışım. Çünkü ben baktığımda 45-50 dolar ediyordu. Şu an 158 dolar ediyormuş. Vay, kripto da böyle bir yer işte dostlar. Nereden nereye? 158 milyon dolara yok pardon, market cap 81 milyon dolara gelmiş. Binance'da falan var mısın? Yoksun halbuki ha. Hayret. Hayret dayı. Helal lan. Hiç beklemediğim bir projenin bu kadar yüksek market cap'e yükselmesi, bir anda birilerinin pumplaması enteresan olmuş. Bunu da unutmayın. Evet, belki daha fazla kazandınız. Daha fazla vardır elinizde. O yüzden çok daha fazla para kazanmış olabilirsiniz. Artık airdrop var yine hala birkaç tane gelen. Onları da artık bir sonraki videolara saklıyorum. <laughs> O zaman anlatırım böyle airdrop anlat anlat nereye kadar. Kanalda sonuçta gördüğünüz gibi dostlar, kriptoda bazı projelerden hiç alamayacağız. Bazılarından çok iyi ümitle gireceğiz. Bir sürü para stake edeceğiz falan. Sonunda 100 dolar fırlatacağız.